Merhaba güzel izleyicilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için lezzetli, harika bir kabak çiçeği dolması tarifiyle geldim. Öncelikle bahçemizden kabak çiçeklerimizi topluyoruz. Manzara o kadar güzeldi ki bahçeyi de sizinle paylaşmak istedim o yüzden. Bu gerçekten Rabbimin bize sunduğu güzel nimetlerden biri. O kadar güzel görünüyor ki sizlere de göstermek istedim. Bakın bu kabaklı diye almıyorum. Ben biraz bugün dolmayı çok yapacağım arkadaşlar. Çünkü misafirlerim var. Halam geldi ziyaretime. O yüzden o çok sevdiği için onun için yapıyorum. Öncelikle çiçeklerimizi topluyoruz. Bakın toplarken arkasında kabak olan çiçeklerimizi almıyoruz. Böyle tek olan çiçeklerimizi alıyoruz. O kabakları bırakıyoruz ki güzel kabaklar yetişsin diye. Ne kadar da güzel açmış, sizlere göstermeden geçemezdim. Bu yörede bu kabakların ortasındaki taze yapraklardan sarma saranlar da var. Tabii bugün çiçeği ben çok dolduracağım için sarmıyorum ama bu çevrede çok sarılıyor arkadaşlar. Daha önce ben de denedim ama bugün sarmayacağım. Ama lezzetli oluyor, tavsiye ederim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Evet, bu şekilde. Ben şimdi hepsini, tüm kabaklarımızı gezdim. Gördüğünüz gibi iki leğen kabak çiçeğim var. Hala da vardı aslında ama bu kadar yeterli olduğu için daha fazla toplamadım. Bu şekilde bakın. Bu çiçeklerin altındaki bu çıkıntılar diyeyim, bunlara kılçık deniyor burada. Kılçıklarını temizliyoruz ve alt sapını koparıyoruz. Bu içini koparanlar da var arkadaşlar. Ama ben koparmıyorum çünkü orası ayrı bir lezzet veriyor. Seviyorum. Tabii yani kişiden kişiye değişir. Tercih meselesi. Ama ben almıyorum. Alanlara da saygı duyuyorum. Bu şekilde hepsini temizliyoruz. Bir tane de uğur böceğim gelmiş bahçeden. Ay çok tatlı görünüyor. Umarım kanalıma uğur getirir. Kanalımız bereketlenir. Şöyle parmağımı alayım, incitmek istemiyorum. Evet, uğur böceğimle çiçeklerimi temizlemeye devam ediyorum.
Şimdi dolmamızın içini hazırlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde ben bol kullandım. Çünkü çiçeğim çok malum. Şimdi tüm malzemelerimi, soğanımı, sarımsağımı, domatesimi böyle küçük küçük kıyıyoruz, güzelce doğruyoruz. Böyle bol içli yapıyorum arkadaşlar. Yani içli derken soğanlı, domatesini vesaire bol katıyorum. Pirinci çok koyarsanız pirinç çok şişeceği için çiçeklerinizi patlatır. Açılma olur çiçeklerde, yırtılır. O yüzden hoş bir görüntü olmaz. O yüzden bu iç malzemesini bol kullanıyoruz. Yani hemen hemen pirinçten daha fazla diyebilirim. Bu doğradığımız malzemeler. Şimdi sırasıyla tuzunu koyacağım. Sonra biberini, karabiberini, kırmızı pul biberini ve nane koyuyoruz. Kuru nane. Bu arada ben çiçeklerimi yıkadım arkadaşlar tek tek. İçim çok fazla çünkü iki leğen çiçeğim var. Tabii siz az yapacak olanlar daha az kullanmalı ama oranı yani yarı yarıya da yapabilirsiniz ama yarıdan fazlasını geçmesin pirinç. Dediğim gibi çok şişer ve çiçek dolmalarınız açılma yapar. Şimdi yağını ilave ettim. 2 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Domates salçası kullananlar da var. Ben biber salçası kullanıyorum. Tercih meselesi. Şimdi biraz da limon suyu ilave edeceğim. Sıkılmış limon suyu. İsteğe göre nar ekşisi veya sumak da kullanabilirsiniz. Ben bu seferlik limon suyu kullandım. Güzelce şimdi karıştırıyorum. Salçasını iyice yediriyorum hepsine. Önce bu şekilde karıştırıp sonra pirinci ilave ederseniz daha kolay bir karışım olur arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra da doldurmaya başlayacağız. İçini önceden pişirenler var arkadaşlar. Ama ben pişirmiyorum. Yani bizim burada hep böyle yapılır. Rahmetlik annemden de öyle gördüm. Kayınvalidem de öyle yapardı. Biz hep böyle yaparız. Eleştirenler oluyor. Çiğden koyduğum için işte pişer mi o falan diye. Ama emin olun pişiyor arkadaşlar. Çünkü yıllardır böyle yapıyoruz. Tek farkı bu şekilde biraz daha uzun pişiyor. Bakın içini koyuyorum.
Çiçeğin yapraklarını üst üste bakın bu şekilde getirip çevirip ters çevirip koyuyorum tencereye ki piştiğinde yapraklar açılmasın diye. Bakın bu şekilde çok fazla doldurmuyoruz içini. Bakın bu şekilde hepsini diziyorum. Evet, tencerenin birine doldurdum ben arkadaşlar. Şimdi üzerine bir tabak koyacağım. Hafif çöktürüyorum. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Sıcak su koyuyorum arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş koyuyoruz. Ölçü kullanmıyorum suda. Şimdi size ne kadar koyduğumu göstereceğim kaşıkla. Ve tamamen üzerine çıkmayacak. Bakın. Bu kadar koydum. Bu arada tenceremiz böyle hafif böyle yayvan bir tencere olursa iyi olur. Evet, dolmamızın ağzını kapatıp ocağın altını yaktım. Pişiyor arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir 10 dakika oldu. 10 dakikadır kaynıyor. Şimdi sosunu yapıyoruz. Yağın içerisine bir yemek kaşığı kadar salça kullandım. Şimdi güzelce hafif kavuruyoruz bunu. Arkadaşlar bu dolmanın suyunu ilave ederken, yani bu salçayı, baharatı o suyuyla karıştırıp pişirenler de var. Ama ben böyle yapıyorum. Gayet de güzel, lezzetli oluyor. Güzelce böyle karıştırıyorum salçayı. Hafif böyle kavruluyor yağda. Şimdi malzemelerini koyacağım. Nane, karabiber ve kırmızı pul biberim var arkadaşlar. Ve bu şekilde bir 7-8 diş sarımsak dövdüm. Çok az bir şey de su koydum. Güzel akması için. Yani yapışmıştı yoksa sarımsak döveceğine. Ve yine yarım bardak da limon suyu ilave ediyorum.
Şimdi böyle çok değil, birkaç kez karıştıracağız. Ve dolmalarımın üzerine dökeceğim. Bakın çok güzel görünüyor. Yani yanlış anlaşılmasın, şu üstte görünen beyazlar sarımsak arkadaşlar. Pirinç değil. Hiçbir dağılma, bozulma yok. Gayet güzel pişmiş. Şimdi size göstermek için tabağıma alıyorum. Bu arada videomu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Küçük bir de yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu güzel videolarımın devamı için sizin desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.